Selam olsun Hello Brothers T V'den arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Hemen bir desinfekte spreyi alayım bakayım. Evet. Vaa! Canı da buraya.
Bana da bir desinfekte.
Hemen ellerine. Evet.
Eyvallah. O zaman benden de bir selam olsun Hello Brothers T V arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza.
Evet arkadaşlar. Bir numarayla iki numara önünüzde. Araba challenge videosunda demiştik size üç numara kardeşimiz bugün kamera önünde olacak.
Aynen.
Fazla konuşmadan bence Cihat'ı kameranın önüne alalım.
Alalım mı? Alalım, bence de alalım.
Evet arkadaşlar, Cihat'ı kameranın önüne alkışla alalım.
Dur dur dur.
Hemen ellerini desinfekte et bakayım. Koronavirüs.
Evet, o zaman benden de bir selam olsun Hello Brothers T V'den arkadaşlar. Benim adım Cihat, yirmi yaşındayım. Abilerimle ve ileri doğru da kardeşlerim, kardeşimle bu kanalda yayın vermeye hazırım.
Hazır mısın? Aynen, bunu duymak istiyorduk zaten.
Aynen.
Nasıl üç numara kardeş olmak?
Ben severek bu görevi yaşıyorum ve abilerimle ve kardeşimle de gurur duyuyorum.
O kadar.
Helal olsun. Koronavirüs. Koronavirüs.
Aynen arkadaşlar, koronavirüsü hafife almayın. Görüyorsunuz bütün yayınlarda, bütün haberlerde bayağı bir saldırgan bir virüs. Yaşlılara ve hastalara daha çok ilgi gösterin. Onlar daha çok bu konuda hassas. Onun yüzünden el ele inşallah Allah'ın izin, izniyle inşallah.
Bugünleri de atlatacağız. İnşallah.
Evet, fazla konuşmadan
Ne yapıyoruz bugün?
arkadaşlar efsane bir video ile karşınızdayız. Ne diyorsanız, ne düşünüyorsanız şu tiplere bir bakın Allah aşkına. Saç sakal girdi birbirine.
Bu orman orman.
Yani.
Sakalları biraz toparlayabiliyoruz da ama saçlar biraz zor. Bugün ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Sizin önünüzde üçümüz birbirimizin saçını keseceğiz.
Aynen.
Kuaförler her yer kapalı. Ondan biz bu karara verdik. Şu tiplere bakın Allah aşkına. Neyse, size hemen oyunu anlatayım. Challenge mi oyun mu bilmiyoruz da ama biz karar verdik böyle videoyu çekeceğimize. Burada üç tane kart var. Üçünde de ismimiz yazıyor. Herkes bir tane çekecek. İçindeki yazan kişi de çekenin saçlarını kesecek. Fazla konuşmadan hemen başlayalım. Bu kartları hemen gene içine atıyorum.
En ufağından başlayalım. Söyle, kimi çekmek isterdin?
Ya sen beni çeksen daha iyi olur. Çünkü Cihan abim kendiliğinden diyor arkadaşlar. Be
Benim hiçbir iddiam yok zaten. Ben hiç iyi kesemiyorum. Hiç elim yok benim için.
Benle Cihat'ın elinden biraz geliyor saç kesme <laughs> ama Cihan'dan hiç. Hadi bakalım sonuçlar nasıl olacak. Başla.
Ben hakkım mı? Ben mi çekeyim?
Evet.
Ey yaman, beyim yaman.
Sen de çek.
Daha bakmıyor. Ver bakalım.
Ya bak bak.
Eski günlerdeki gibi.
<laughs> Ben Cihan'dan, Cihat'tan hemen anladım bile. Ben Cihat'ı keseceğim.
Ben Cihan abimi kesiyorum.
Ben de Mikail abimi kesiyorum.
Yani Cihan abimin saçlarını kesiyorum.
Ben de abimin saçlarını kesiyorum.
Evet, şimdi de hemen taş kağıt makas yapıp kim ilk önce kestireceğini burada belirleyelim. Sonra da hemen videoya geçelim.
Evet. Taş, kağıt, makas. Diğer bu.
Sen başladın bile. Sen başlayacaksın.
Ben ka- kaybettim şimdi yani. İlk ben kesileceğim mi keseceğim mi?
Evet, evet. Sen kesileceksin. Evet arkadaşlar, Cihat'ın bugün tanıtımı ve şansına hemen ilk o başlıyor. Taş kağıt makasla kaybetti. Fazla konuşmadan hep beraber geçelim videoya.
Saçları kesiyoruz.
Başlıyoruz.
Ben bir saçlarımı o zaman yıkamaya gideyim çünkü ilk tanıtımı ya biraz John Travolta gibi geleyim.
Let's go.
Kam <laughs> kameranın hazırım.
Lan hadi. Hazır mısın Cihat? Bakayım.
Diyelim hazır olalım.
Evet beyefendi. Sizi hemen bir böyle havluyu saralım. <laughs> Boku yedin Cihat.
Aynı eski günlere döndük ha.
Evet. Eskiden kim keserdi saçlarınızı?
Aynen.
Söyleyin.
Eskiden hep abi kesiyordu zaten. O yüzden benim için bir yenilik yok.
Ay, he, o kadar şeye gitme.
Siktir lan. Sana şimdi manken gibi bir tıraş yapacağım. Evet. Devam, tamam yeter benim. <laughs> Ruslara benzedi. Ben şimdi bir makasla ustalığımı göstereyim.
Sen gene şanslısın Can.
Ya niye illa makas ki? Yukarıdaki saçlar. Burası da ki.
Hayır, arkaları.
Üstleri bırakayım zaten.
Bence de.
Sırf yanları var abi.
Sen kestirir misin üstünü?
Ben her şeyi kestim.
Ya bilmiyorum.
Yağı versene bir Cihat. Şu makineyi bir yağlayayım. <laughs> Arkadaşlar.
Gördük ki biz böyle ilerleyemiyoruz. O yüzden abi bir açıkla.
Arkadaşlar. Sonuna kadar bu videoyu izleyin. Biz şimdi karar verdik. Hepimiz altı milimetreyi vuracağız kafamızı. Sonuçları hepiniz göreceksiniz arkadaşlar.
Hadi.
Bence bu fikir benim kafa tipimden sonra aklına geldi.
Aynen.
Hadi arkadaşlar başlayalım.
Yok Cihat, sen böyle kal abi.
Bakayım.
Bakamazsın. Tamam, bitti.
Vallahi.
Bakayım.
Yok yok. <laughs> Gel gel hadi sonunda getireyim. Ne güzel oldu lan. Hazır mısın Cihat? At onu oraya. Hazır mısın?
He.
He?
He, ver ver.
Bir, iki, üç.
Hazırım. He.
<laughs> Ne, ne, daha ne istiyorsun lan? Berberden daha güzel kestin. Evet arkadaşlar, Cihat bitti. Evet. Evet arkadaşlar, Cihat bitti. Dediğimiz gibi şimdi benle Cihan'da sıra. Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Sıradakini belirleyeceğiz.
Aynen. Hazır mısın Cihan? Hadi.
Hazırım.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben kaybettim.
Aynen.
Ben kesiliyor.
Ben. Aynen.
Bende sıra, ben keseceğim. Nanayı yedim. Cihan şimdi beni kesiyor. Eyvah. Uf, durun. Bende sıra, nanayı yedim.
Yallah bismillah.
<laughs> Oğlum öyle saç mı kesilir? Acıyor manyak. Böyle tutacaksın. Aa! Lan yoluyor lan saçlarımı deli. Aa.
Hayatımda dahi hiç saç kesmedim. <laughs>
Belli. Lan yavaş. <laughs> Saçımı yoluyor manyak.
İlk bir makasla mı keseyim?
Ha. <laughs>
Yapma.
Ya fazla dibine kaçma.
Ne? Ne?
altı milimetre kurtarmaz da ha.
Ne?
Oğlum! Oy! Oğlum biraz yavaş lan, makineyi gezdirerek yap. Aa! Lan <laughs> oğlum bu kafamın derisini kesiyor manyak.
Eee, onu öyle yap.
Hey! Şu yağı ver.
Hadi hadi.
Yağı ver ya, yağla makineyi yağla ver. Ver bir temizle şunu.
Önünü temizle.
Hey! Oğlum yavaş! Oo! Oğlum saçımı s**tin dağıttın a**.
Bakayım bir. O fena, fena değil ha. altı milimetre kötü değilmiş ha.
Saç bitti. Cihan'ın eli şimdi alışmaya başladı. Ne? <laughs>
Elime yakışmıyor. Bu bir. Evet. Bitti. Bence bitti.
Ne diyorsunuz? Yakıştı mı yakışmadı mı daha görmedim. Aynayı verin lan bana.
Bu ne? Tamam hadi sıra bende.
Nereden uydum? Nereden uydum lan size? Olduk dingo.
Sen yıkadın mı saçını Can? Hı.
Hey! üç milimetreyle girdi.
Can vallahi şaka yapıyorum ya. <laughs> Ya sen daha iyi kesiyorsun benden.
Siz çok... Hayır, siz yanlış kesiyorsunuz. Tam akıl. <laughs> Şuna bak.
Mübarek ne saçı var, orman gibi.
Evet arkadaşlar, şu an Cihan abimin saçlarını da kestik. Kendisini daha görmedi. İlk tepkisini şu an alalım.
Fena değil.
Gerçek fena değil değil mi?
Fena değil. Gene saçlara zaten bir ihtiyaç vardı böyle.
Bak geçiş olsa.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Videoları kaçırmayın arkadaşlar. Nasıldı?
Sonuç ortada.
Ya yani bir şey dememize gerek yok. Artık sevineyim mi, üzüleyim mi daha bilemedim şu anda.
Gayet başarılı oldu ama.
Bence güzel oldu, evet. Bence gerçekten güzel oldu.
Aynen.
Şimdi her şeyi, bütün saçları yine uz- uzatabilirsiniz.
Aynen.
Evet arkadaşlar, siz de yorumlara yazabilirsiniz. Kime daha güzel yakıştı bu tıraş diye. Bakarız, okuruz. Evet, tekrardan bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Videoları kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.